Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yine Bitget'te Launchpool'un detaylarını anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Bitget her gün farklı bir etkinlikle karşımıza çıkıyor. Yine bu etkinliklerden bir tanesinin detaylarını sizlere anlatmış olacağım. Bu videomuzda ödüllü bir videodur arkadaşlar. Videomuzu beğenen, yorum bırakan iki arkadaşımıza 400 TL'lik bir ödülümüz var. O yüzden şimdi yapmanız gereken videoyu beğenmek, yorum bırakmak ve kanalımızı takip etmek olacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi diğer videolarımızın çekilişlerini dünkü yayınladığım videoda yapmıştım. O videoda da arkadaşlar kazananlar ulaştı. Ödemelerini gönderdik. Telegram'da da sizlerle paylaşmıştık bunu. Ve arkadaşlar ben bugün Twitter'da sizlere yine bir etkinlik açtım. YouTube'da arama çubuğuna Kripto Tugay yazıp aratan iki kişiye 500 TL'lik bir ödülümüz vardı. YouTube'a geliyorsunuz arkadaşlar, Kripto Tugay yazıyorsunuz. Yani 20 saniyenizi bile almayacak. Kripto Tugay yazdıktan sonra arkadaşlar bu sayfanın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Gelip buradaki tweet'in altına gönderiyorsunuz arkadaşlar. Çekilişi gerçekleştireceğiz. Buna bakıp kontrol edeceğiz. Bilginiz olsun. Gelip bu etkinliğe de katılabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki bugün katılacağımız etkinlik ne arkadaşlar? Launchpool bildiğiniz gibi CryptoGPT arkadaşlar yapay zeka alanında listeleniyor. Birçok borsada listeleniyor arkadaşlar. Ön satışı da yapılmıştı bunun. Ben bununla ilgili duyurumu Twitter'dan yapmıştım fakat fazla ilgi görmediği için kaldırmıştım. Bunun ön satışı da gerçekleşmişti. Ben ön satışına da katıldım. Ama borsalarda listelendiği için bir hype yapacak arkadaşlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Listelendiği zaman bir anda girmeyin arkadaşlar. Çünkü pump olacaktır. Daha sonra dump olacaktır. Zarar edebilirsiniz. Piyasanın token'ın arkadaşlar biraz yataya bağlamasını bekleyerek yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki yatırım yapmak isteyenler için bunu söylüyorum arkadaşlar. Peki bizler Launchpool'a nasıl katılacağız? Bitget'in arkadaşlar Launchpool sayfası bu etkinlik sayfasında da var. Ben bu etkinlik sayfasını videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım. Bu sayfaya geldiğiniz zaman arkadaşlar burada şu anda gördüğünüz gibi Smart var, Velo var arkadaşlar. Bu sayfaya Bitget Crypto GPT getirecek. Bu GP geldiği zaman arkadaşlar, GPT geldiği zaman arkadaşlar sizler geleceksiniz yine aynı şekilde en az 3 BGB stake ederek arkadaşlar 30.000 dolardan pay almaya hak kazanacaksınız. Launch Pool dönemi arkadaşlar 14 Mart'ta başlayacak. 19 Mart'ta bitmiş olacak. Yarın bunun listelenmesi var bu borsada. Sizler arkadaşlar çok basit şekilde buna katılabiliyorsunuz zaten. Şimdi kayıt ol butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bildiğiniz gibi Bitget'te bizler katıldığımız tüm etkinliklerde şimdi kayıt ol butonuna basıyoruz. Peki etkinliğin detaylarına biraz bakalım. Promosyon 1'de tüm yatırım işlemi yapan kullanıcılar için %5 iade var arkadaşlar. GPT yatıran kullanıcılar paylaşabilecekleri 3000 USD ile %5 iadenin keyfini çıkarır. İlk gelen alır siyasına göre kullanıcı başına 50 USD ile sınırlıdır arkadaşlar. 3000 USD'lik bir havuz var. Yatırım yapanlar 50 USD'lik arkadaşlar iade alacaklar.
Bilginiz olsun. Promosyon 2'de yeni kullanıcı bonusu var. Kampanya süresi içinde herhangi bir tutarda ilk spot GPT işlemini tamamlayan yeni kullanıcılar 5 USD kazanacak arkadaşlar. Yalnızca ilk 4000 kullanıcı için geçerli olacak. Bilginiz olsun. Promosyon 3'te özel spot trader bonusu var. GPT USD işlem hacmi 100 dolar ulaşan kullanıcılar 5000 USD ödül havuzunu paylaşacaklar arkadaşlar. Kazanan ödülleri etkinlik süresi içinde tüm kazananlar tarafından ulaşılan GPT USD her bir kazananın işlem hacmine orantılı olarak dağıtılacak. Yani sizler ne kadar GPT USD'de bir hacim yaparsanız havuzdan o kadar bir pay alıyorsunuz. Etkinlik sırasında kullanıcılar 20.000 USD ödül havuzunu Bitget Grid veya Spot Margin işlem hacmi oranına göre paylaşacaklar. Arkadaşlar, Bitget'in Spot Grid işlemleri ilgili birçok bonus geliyor. Launch Pool'larda özellikle. Ben hafta sonu bunlarla ilgili sizlere detaylı bir eğitim serisi hazırlayacağımı söylemiştim ama GPT arkadaşlar listelendiği zaman gerçekten baya bir hype'ı var. Yani birçok borsada da MEXC Global'de, Bitfinex'te falan listelenecek bu token arkadaşlar. O yüzden takibimizde olacak. Ben ön satışına katıldığımı zaten sizlere söylemiştim. Biz burada Launch Pool'a katılmış olacağız arkadaşlar. Şimdi kayıt ol butonuna mutlaka basıyorsunuz arkadaşlar. 14 Mart'ta mutlaka bu şimdi kayıt ol butonuna basıyorsunuz. En az 3 BGB stake ederek arkadaşlar zaten gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben Launch Pool sayfasına geçmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Velo ile ilgili bir stake işlemi anlatmıştım. Hemen ve Smart'ta da aynısı olacak. Bu GPT'de de aynısı olacak. Burada şimdi stake et butonuna basıp elinizde varsa BGB, bu BGB'leri stake ederek kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. CryptoGPT ile ilgili anlatacaklarım bunlar da. 60.000 USD değerindeki ödüller bu şekildeydi. Burada promosyon 1, promosyon 2, promosyon 3, promosyon 4 dedi. Zaten tüm şartlar var. Genellikle arkadaşlar kimlik doğrulamasını yapanlara dağıtılıyorlar. O yüzden kimlik doğrulamasını yapmadıysanız yapabilirsiniz. Bitget'te hiç hesabınız yoksa da videonun açıklama kısmında indirim linkimiz mevcut arkadaşlar. Gelip oradan da üyenizi açabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.